Anda yuva yapmış söğüt dalına. Aman aman. Yavrusunu sinek kapmış, gördün mü? Aman yine yandım. Bunu yazan şarkıcı, türkücü arkadaş sen nasıl bir zihniyet eydin bunu yazarken ya. Çünkü bak, bu gavat bir ne? Bu gavat bir lag. Kardeşim bir siktir git ya. Çek git lan. Allah'ın belası adam, çek git lan. <laughs>
Easy go.
Selamünaleyküm beyler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu haftına daha karşınızdayım. Bugün daha çok geliyor bak, pezevenk bak, geliyor geliyor. Bugün daha çok beyler C doksan beş ile oynamayı düşünüyorum. Neden o dersiniz? Eskiden ulti yoktu tabi. O zamanlar biz ağlardık. Nakit çekmeden önce falan. O zaman on numara silahtı tabii ki. Şey C doksan beş hem de baba silahtı yani. Herkes kullanamazdı. Sağlam vururdu. O yüzden çok severdim ben de. Ben de gayet iyi kullanırdım. Kullanırdım. Yani şimdi şimdi bayağıdır kullanmıyorum. Bakalım neler yapacağız. Çok uzatmadan şöyle ölünce direkt geçeceğim beyler. Oha. Lag mı lan o? Aynen, aynen. Suriye'den bağlanıyoruz bu çocuğu. Yana da tabi Zaytsev eklemeden olmaz beyler. Şöyle, şöyle aldım. Yandan adam aldı. Neyse sıkıntı değil. Tamam, sıkıntı yok. Siz de beyler yine videonun sonunda bunu söyleyeceğim ama yani aklımdayken söyleyeyim, belki unuturum. Siz de oynamamı istediğiniz silahı beyler söyleyin yorumda. Ben de o silahla oynayayım. Geldi geldi geldi. Valla geldi mi tam göremedim ama bir şey gördüm gibi. Şöyle seni lagdan alacağım ama öldüm ben de. Yok ölmemişim. Onu da lagdan aldım. Kör mü lag olmasaydı. Yani. Hadi kardeşim çıkar kafanı. Hadi çıkar. Şöyle az bir şey göstermem bile yeterli benim için.
Sanıyor ki ben yukarıdayım. Sakin ol yani. Ulan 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 ulan. Çık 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 çık. Olmadı be. Neyse tamam, sıkıntı yok. Gene be, bak gene sıkıntı yok. Eyvallah. Buna da eyvallah. La oğlum çık. Bak bir daha çık. Alacağım aklını. La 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 la. Silah kaç çekiyor la. Bak, o adam dönüştü. Bana vurdu. Ben öldüm. Kafamdan kan çıktı. Ben daha yeni görüyorum. Neden? Çünkü bak. Bu gavat bir ne? Bu gavat bir lag. E kardeşim bir siktir git ya. Bak öldüm. Bak görüyor musun işte. Bunun adı nedir? Orospu çocukluğudur. Siktir git lagsın işte. Oynat oynuyorsun hala ya. Ya ayıptır günahtır ya. Lan bir çık lan. Allah'ım ya Rabbim ya. Lan vurun lan şunu. Hay kafanıza sokayım ya sizin. Allah Allah. Furkan siktir git lan. Ba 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 ba. Siz bilmezsiniz kardeş. C doksan beşi böyle Allah. Diriliş miriliş yok Raynor'muş yok beyinmiş falan onlar. Ey, ey. Evet. Şuradan.
Ya yapma ya. Ya Allah kahretsin seni ya. Ağzına ben verdim o aldı ya. Nasıl cümle lan? Şöyle. Çek git lan! Allah'ın belası adam, çek git lan! <laughs> Ya var ya. Ağzına verdim şöyle. Çaktırmadan. Yalnız on iki mermimiz kalmış. Naca yiyorduk zaten. İyi oldu. Neyse sıkıntı yok. Tamam hadi. Seri biraz. Şöyle aldık onu. Ya adama bak. Döne döne sıkıyor ya. Mesnevi'den ders mi aldırıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Ya oğlum. Oo, böyle bir rahatlama geldi. Hayır, az önce kimse var mıydı orada? Ben göremedim. O kadar bakmıştım halbuki. Yo, ailesinin namı. Hile değil canım, bilek. Hile olur mu? yüzde yüz bilek. Ondan sonra adam pat bir çıkıyor. Basa tarıyor falan böyle. Var ya öyle yüzde yüz bilek yazıp basa tarayan şerefsizler. Yakışıyor mu Serkan kardeşim? Akşam pilavlıya gideceğiz. Yakışıyor mu? C doksan beş King'tir ya. Şimdi bak, onu gören adam buraya gelecek. Ağzıma sıçacak. Ama hadi artık bunun üç saniyesi ne zaman dolacak? Evet, sıkıntı yok beyler. Hemen bir bölüm daha sallıyoruz peşinden. Manda yuva yapmış söğüt dalına. Aman aman. Yavrusunu sinek kopmuş. Vay ananı arvadını. Evet beyler, buradan devam. Hadi man, göster o kafanı dostum. Hey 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 hey. Sakin ol man. Senin sorunun ne adamım? Ha? Aa, olmadı be. Olmadı ya. Neyse hadi C doksan beş alıyoruz.
Öl la. Ana ben öldü sandım la. Vay anani avradini yo. Lan öl artık, öl lan, öl lan. Vay ananı ya. Bak görüyor musun? Bak gerizekalı eşittir bunlar işte. Gerizekalılık eşittir bunlar. Sonra Hazar niye küfür ediyor? Hazar neden sövüyor? Ben sövmeyeyim de eller mi sövsün? Ee, pus abi, pus pus pus. Anda yuva yapmış söğüt dalına. Aman aman. Yavrusunu sineğe kapmış. Gördün mü? Aman yine yandım. Bunu yazan şarkıcı, türkücü arkadaş sen nasıl bir zihniyet bunu yazarken ya? Ya arkadaş ya, manda yavrusu lan bu. Sinek, tövbe estağfurullah. Bir de şey var ya. Yatırdım yatırdım çam dibine. Batırdım batırdım tam dibine. Aha aha. Neyse gerisini siktir edin. Bilen biliyordur zaten. Bunları yazan türkücü şarkıcı zamanında nasıl bir psikolojideydi yani. Bunlar hiç normal bir şey <laughs> değil ya. Yarvusunuz. Şöyle bırak beni gideyim. Ben şimdi hiç şey almadan bunu buradan. Şşş, sakin gençler. İki, iki mermi attık diye ben ne la? Şöyle aldık. Ah be. Evet. Şunu Zahit'te alacakmışız gibi bir his var içinde. Helal. Şşş, tamam. Sakin. Bu kadar hınca nefrete, öfkeye gerek yok. Kardeş, sakin oynayın. Şimdi ben senin aklını almaz mıyım lan?
Ne kadar ne kadar noob'um. Noob. Ya şuraya da atmayın. Karakter şekilden şekile giriyor ya. Ah be. Ya oğlum şu ikinciyi tutturamıyorum bak. Ee, söyleyeyim mi? Söyle. Öyle deli gibi bakma başım dönüyor. <laughs> Yeni nesil. Şuradan araya bir bombayı salladık şöyle. Ve C doksan beşin gücü beyler. King name is C doksan beş. Bilmiyorum doğru söyledim mi de. Doğrudur büyük bir ihtimal yani. Ben İngilizceme göre. La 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 la. Oh yeah. Evet beyler, C doksan beş ile yardırıyoruz. Sakin ol bacı kardeş. Hayır yani bu kadar serte gerek yok. Yapma ya. Nereden görüyor oğlum bunlar beni? Kesinlikle var amına koyayım. Uç lan. Uçmadı. Lan oğlum. Oha oğlum bunlar bildiğin beni izliyorlar mı? Bu nedir ya? Adam resmen demiş ki yani düşse de şunu bir vursam. Çalış çalış çalış, para para yok. Neyse beyler, kral bitirdik. C doksan beş ya beyler, şimdi altınla alınan silah yani. Şimdi ultimate'ler varken de C doksan beşten de ne bekliyorsunuz ki yani? Ama C doksan beş sağlam silah tabii ki. Hemen bir bölüm daha atalım beyler. Ay özel göstermem item pardon. on numara bir oyundu. Elinize sağlık. Teşekkürler kardeşim. Teşekkür ederim. Şey, yazamıyorum. Kör olmuşum.
Videodaydım. Hazar Isırkan kanal adı burada bulabilirsin iki üç güne. Evet. Evet, hadi başlat artık sen de. Eyvallah kardeş. Nasıl bak, ben dediysem kesin başlatır. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bundan sonra beyler işte şeyler, küfürler falan böyle biplemeyeceğim. Kasmayacağım kendimi yani. Hani normal yaşantımda nasılsam aynı şeklimi de buraya yansıtacağım. Aa. Sen bir sakin olsana lan. Sinirleniyorum ama. Ya oğlum bak, bir nereden sıktığını görebilsem. Uuu. Ağacım. Hacım. Üy. Ulan şununla birkaç kere vursam ya. Evet beyler. Teş dual. Ya yuh be. <laughs> Yemin ediyorum var ya, cenabetliğin son noktası. Ben böyle bir şey görmedim. Yandan kafaya yedi. Adam içeri giriyor. Ben de içeri giriyorum. Beni öyle vuruyor. Yani değişik karma karışık işler beyler. Ya besin oradan onu vuramazsın. Ondan onunla vuramazsın yani. Sen de şimdi e, ama vurdu galiba. Şimdi gitsem bunlar beni linç eder. Şunu da aldık. Evet beyler geliyor. Sıkıntı yok. Bekleyelim gelsin. Çabuk lan. Evet. Evet evet evet. Aynen doğrudur kardeşim. Dörtlü kombodur. Sen ne diyorsan doğrudur yani. Şununla bir koysam şöyle. Mermi bitti. Mermi bitti lan. Mermi bitti lan. Lan abi bırak, Allah aşkına bırakın.
O o o o o. Şöyle altılı beyler. Bomba atmayın. Çükünüzü yerim. Atma bomba. Nice hocam. Tamam neyse. Herkes bir gün ölecek. Şöyle şu bir. Ona vursaydım iyiydi. Şu iki. Love Spec coşturuyor. Şu da üç. Neyse beyler, C doksan beşin gücü de böyle. Bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şunu özellikle istiyorum. Yorumlarda bir dahaki videoda e, hangi silahla oynamamı istiyorsanız söyleyin. Onunla oynayacağım beyler. E, nakitsiz olursa tabii ki daha iyi olur. Yani altınları denemiş oluruz en azından. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.